Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Faslun, bu bir bölümdür. Ne hakkında? Rehinin hükmü hakkında. Ve kullu her ma o şey ki caze caiz olur bey'uhu onun alışverişi, caze caiz olur rehnuhu onu rehin etmek fi duyuni borçlarda iza ne zaman ki istakarre kesinleşir subutuha sabit olunur fi zimmeti zimmette onun zimmetinde lirrahini ve lirrahini rehin veren için rücu'u dönülür fihi o rehinde malem o rehima o şey rehin ki lem yakbidhu onu teslim almamış ve la yedmenhu ona sorumlu değil murtehinu rehin alan illa ancak bir taaddi adavet ihmalkarlık ve izâ ne zaman ki kabada teslim aldı ba'de bazısı hakkı hakkın lem yahruc çıkarmaz şeyin bir şey miner rahini rehinden hatta ta ki yakda teslim eder cemi'ahu onun tamamını. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.